Yeşilyurt Belediye'mize Sosyal Yardım İşleri Müdürlüğü üzerinden yeni bir birim kazandırmak üzere çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Bu kapsamda da Özalper, Turgut Özal bölgesinde burada müstakil bir yer tutarak özellikle Yeşilyurt ilçemiz sınırları dahilinde yetim ve öksüz çocuklarımıza yönelik bir eğitim merkezi, yetim koordinasyon merkezi, onların ihtiyaçlarının giderildiği, onların sosyal hayata adaptasyonlarının sağlandığı, onların eğitimlerinin karşılandığı, eğitimle ilgili faaliyetlerinin yürütüldüğü, aynı zamanda onların psikolojik ve sosyal anlamda hayata çok daha iyi bakabilmeleri için uzman psikologlar ve sosyologlar kontrolünde yeni bir merkez kazandırmak için çalışmalarımızı başlatmış durumdayız. Bu merkezimiz de bölgede hem ilk olması hem de alanında başka faaliyette bulunan bir yer olmaması açısından da bizim de önemsediğimiz bir merkez. Belediye çalışanlarımıza destek veren kamu kuruluşlarımıza ben çok çok teşekkür ediyorum.